Genel olarak Kerem'in performansı iyi değildi. Ee, kaybedemezsiniz ama. Yani Kerem'i bir şekilde hoca kazanmak için her şeyi yaptı. O hı hı. tartışıldı, eleştirildi. Dönemde dahi sahada fazla tutarak ki risk alıyordu aslında Okan Hoca. Hatta tribünlerin bir maçta Giresun maçıydı. Hocanın Kerem'i ısrarla sahada tutup e, Yunus'u çıkarması bile tartışılmıştı, eleştirilmişti. Ama hep kazanmayı tercih etti. İşte Okan Buruk'un bu yönü var. Futbolcu kazanmak böyle oluyor. E, işin kolayını seçmedi, hemen bir kenara itmedi. Adım adım bu noktaya geldi. Kerem de özel bir oyuncu zaten. E, bence e, bazı bir bocalama evresi geçirdi. O da şundan dolayı geçen sezon üstlendiği misyon, rol biraz farklıydı. O takım başka bir takımdı. Şimdi yıldızlar var, dünya yıldızları var, starlar var. Ee, geçen sezondan farklı olarak Kerem o bocalama evresinden sonra bence bir öz eleştiri yapmıştır diye tahmin ediyorum. Yani bu oyuncuların kendisine ne verebileceğini, ne katabileceğini ölçüp tartıp doğru yolu buldu diye düşünüyorum. Ee, bugün sen bir adım atarsan zaten karşındaki o starlar zaten şey olarak da değil, sıfır egoya sahip.
Hı hı.
Yani bunu ben bizzat görüyorum. Bunu Icardi'de görüyorum, Mata'da görüyorum, Mertens'te görüyorum. Yani bir gazeteci olarak bizim gözlemlerimiz herhalde e, e, dikkate alınır diye düşünüyorum. Çünkü hani biz yakından bu oyuncularla sürekli beraberiz. Icardi dışarıdan mesela özel hayatını ilk geldiği süreç için söylüyorum. Yani böyle bir antipatik gözükebilir ama özünde hiç asla öyle birisi değil. Bunu zaten zaman gösterdi. Kerem de e, onu bence fark etti. Yani bu oyuncuların, yıldızların, e, önemli isimlerin kendisine aslında çok şey katacağını gördü. E, Kerem'in son dönemde özellikle Beşiktaş maçında da hocanın kulübeye çekip Barış Alper'le başlaması da bence e, önemli bir etken olmuştur. Kendisinin açıklamaları var zaten, mentörleri falan destek alması, bunlar da önemlidir. Neticede Galatasaray üç tane yerli oyuncu oynatacak. Burada Kerem kendini, Yunus kendini vazgeçilmez görüyordu ki denklem öyle kurgulanmıştı.
Başlamıştı, evet.
Hep kötü oynadıkları dönemde dahi oynamışlardı. Ama isimsiz oyuncular birden sahneye çıkınca bunlardan bir Emre Taşdemir çıktı. İşte Abdülkerim zaten kendi pozisyonunda oynuyor. Otomatikman orada bir rekabet ortamı da oluşmaya başladı. Ben e, Kerem'in en azından kendi iç dünyasında bazı sorunları hallettiğini düşünüyorum. Kerem zaten yetenekli bir oyuncu. Kendi iç dünyasında yaşadığı o e, sıkıntıyı bence giderdi. Bu takım için bir şeyler yapabileceğini, paylaşımcı olursa sadece kendi bireysel performansıyla değil, takım oyuncusu gibi hareket ederse belki hayal ettiği yerlere çok daha çabuk gelebileceğini gördü.
Hı hı.
Ee, o bir adım attığında da işte Icardi o asisti yapabiliyor.
Kerem'in sence çözmesi gereken, kendisinde değiştirmesi, geliştirmesi gereken noktalar neler? Oyuncunun potansiyeline göz attığında ligde nasıl konumlandırıyorsun onu?
Hı hı.
Futbolcular arasında, belki kanat oyuncuları arasında.
Daha az top kaybetmesi lazım. Yani bu sadece benim gözlemim değil.
Hı hı.
Ee, en azından Galatasaray Kulübü ile ilgili ya da Kerem'le alakalı e, yapılan transfer dokunuşlarında genellikle bu konuyla ilgili çekincenin olduğu ile ilgili kamuoyuna çok fazla haber yansımıştı. Yanılmıyorsam geçtiğimiz yıl Mehmet Özcan'ın da Sabah gazetesinde bu konuda bir manşeti vardı. Lyon'un scouting raporu Kerem'le alakalı diye. İsim olarak yanılıyorsam Mehmet diye hatırlıyorum, değil mi?
Yok, Lyon, Lyon, Lyon vardı doğru.
Böyle bir ifade vardı. E, Lyon'un o raporunda Kerem'in top kayıpları, son dokunuşlardaki hataları, doğru tercihlerde bulunamaması ile ilgili bir negatif bir nokta vardı. Kerem bunu toparladıktan sonra kendisini Avrupa'ya atacaktır. Çünkü bu kadar fazla top kaybeden bir kanat oyuncusunun e, modern bir oyun modeli içerisinde yeri çok fazla olmuyor. Yani bugün Alioski de mesela bunlardan bir örnek. Alioski kendisini genç yaşında Arap Yarımadası'na atmak zorunda kaldı. Yani şimdi Fenerbahçe'de de çok fazla top kaybettiği için Jesus onu kenara aldı uzunca bir süre. Yavaş yavaş oyuna sokmaya başladı. Şimdi burada Kerem'in de dikkat etmesi gereken nokta daha az kayıp, daha az rakibe fırsat. Çünkü tamam gidiyorsun, hat-trick yapıyorsun ama senin kaybettiğin toplar yüzünden kalen on tane pozisyon veriyorsa da burada biraz SWOT analizi yaptığında artılar eksiler zaman zaman kenara gelmeniz gerekebiliyor. Kerem'in bence toparlaması gereken tek noktası bu gibi geliyor bana. Çıkış mutlaka yakalayacaktı. Biraz da takımın yerine oturması da gerekiyordu. Yani sadece Kerem ya da Yunus değil mevzu. Takımın da oturması oyuncuları da yukarıya çekeceği için Kerem'in bir yerlere gelmesinde e, Icardi'si, Mertens'i, oyunun bütününün yavaş yavaş oturuyor olmasında da pay var. Çünkü oyun oturuyor. Kerem de bunun bir parçası. Kerem'in de ister istemez performans yukarıya çıkıyor. Şimdi bundan beş altı hafta öncesinde Icardi o pası atacağı zaman Kerem orada olması gerektiğinin oyun ezberi yoktu Kerem'de. Oyun oturduğu için Kerem nereye koşacağını biliyor. Icardi'nin pası nereye atma ihtimali olduğunu belki de biliyor ve bunların hepsini düşündüğümüz zaman performans ortaya verebiliyor. Ama bundan beş altı hafta öncesinde Icardi daha takıma oturmadan, Mertens oturmadan, Kerem muhtemelen o topuk pasının geldiği noktada korner pozisyonunda falan olabilirdi. Çünkü oyun ezberi yoktu. Oyun oturmamıştı da.
Kendisi e, bir şeyler yapmaya çalışıyordu. E, işte buna gerek yok. Yani bu takımda evet, yani takımın bir parçası olmak.
Bireysellik olmaması lazım.
Şimdi Kerem'le alakalı şöyle söyleyeyim. Kerem e, Alanya maçı Galatasaray tamam hakeme rağmen o maçı kazanabilirdi. Kerem o son dakikada hani gole gitmese, biraz zaman geçirmeye çalışsa o pozisyon senin kalende tehlike olmayacaktı. Zaten bir sonraki süreçte Okan Hoca'nın Ee, ki Karagümrük maçında da on birde başlattı. Buna rağmen, hı hı. yani o Alanyaspor maçındaki büyük hatasına rağmen Okan Hoca bir şans daha verdi. Karagümrük maçında yine çok kötüydü. Hoca daha sonra Barış Alper'i aldı Karagümrük maçında. Barış Alper harika bir oyun sergiledi. Derbi maç, Beşiktaş maçında da Barış Alper'le başladı.
Beşiktaş'ta da onunla başladı.
Barış Alper gayet iyi oynadı. Sonra işte derbi maçta Kerem sonradan girdi. İyi sinyaller verdi. Aslında e, son maçta Başakşehir maçında on birde belki de olması gereken oyuncu Barış Alper'di. Yani burada Okan Hoca Kerem'i kazanmak için her şeyi yaptı hakikaten de. Kerem e, burada bireysellikten ziyade takım oyununa yatkınlığını geliştirebilirse Avrupa'ya hayal ettiği o transferi gerçekleştirir. Ama bireysel olarak işi bireyselliğe daha doğrusu dökerse ondan çok daha yetenekli oyuncular var. Brezilya'da da var. Arjantin var yani o tarz kanat oyuncuları, özellikle Kuzey Afrika'da tonla oyuncu var öyle. Değil mi? Yani genelde onlar kanat şeyi performansları iyi oluyor. Ee, bu artı Kerem'le alakalı şöyle de bir eleştiri yapalım. Kerem sadece bu hücumdaki e, işte bireysellik vesaire noktasında değil, aynı zamanda defansif açıdan da e, takım savunmasına çok fazla yardımcı olmuyordu. Aslında Galatasaray'da bir bek probleminden ziyade beklerin işini zorlaştıran, bazen beklerin perişan hale dönmesine sebep olan ön taraftaki oyuncuların savunmaya e, gerekli desteği vermemesinin etkisi çok fazlaydı.
Hı hı.
Rashica'yla olay ki aslında Galatasaray'da sezonun oyuncusu şu an, hani ilk on üç maçlık periyoda baktığımızda Sacha Boey. Ama Rashica'nın o dinamizmi ve temposuyla beraber e, üzerindeki yük de azaldı e, Sacha Boey'un. Kerem de son maçta da gördük. Takım savunmasına yardımcı olmaya başladı. Yani bugün Emre Taşdemir'in ki yerine oyuna sonradan giren Kazımcan'ın performansından ziyade Kerem'in artık biraz daha geri koşması, e, sol bek kim olursa olsun. Yani eğer Kerem geri koşmazsa sol bekte kim olursa olsun o sol bek e, sıkıntı yaşar. Ama Kerem savunmaya da yardım ederse illa topun olduğu kadraja girmesine gerek yok.
Hı hı.
Yani o gol bölgesinde Kerem'in bulunmasına gerek yok. Bir disiplin içinde hareket etmesi lazım. Oyun aklı ve zekasını geliştirmesi lazım. Tekniği zaten üst düzeyde. Kerem için bu sene ya bu oyun Okan Hoca'nın e, mantalitesi özellikle ön tarafta oynayan oyuncuları parlatacak. Bak Rashica parlayacak. Icardi belki bir dünya devine transferi konuşulacak. Yani e, bu da bir şans diye düşünüyorum ben.